Milli gün ve bayramlar. Arkadaşlar, milletimizin birlik ve beraberliği için son derece önemli, bizi bir arada tutan değerleri ifade eden güzel günler vardır. Bu özel günlerden bazıları milli bayramlarımız ve milli günlerimizdir. Haydi hep birlikte milli bayramlarımızı ve günlerimizi öğrenelim. 29 Ekim günü Cumhuriyet ilan edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu bu tarih 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak her yıl törenlerle kutlanmaktadır. 23 Nisan tarihinde Mustafa Kemal'in liderliğinde Büyük Millet Meclisi açılmıştır. 23 Nisan günü ülkemizde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaktadır. Atatürk bu günü çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. 19 Mayıs günü ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Samsun'a giderek milli mücadeleyi başlatmıştır. Bu önemli tarih ülkemizde 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı olarak her yıl coşkuyla kutlanır. Atatürk bugünü gençlere bayram olarak armağan etmiştir. 15 Temmuz gecesi yurdumuzu ele geçirmek isteyen hainler FETÖ tarafından ülkemizin bağımsızlığına karşı bir saldırı olmuştur. Milletimiz bağımsızlığına sahip çıkarak hain darbeyi durdurmuştur. 15 Temmuz günü ülkemizde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanmaktadır. 15 Temmuz şehitlerinin anısına İstanbul'da bir anıt mezar yapılmıştır. Mustafa Kemal önderliğinde Türk milleti 30 Ağustos tarihinde milli mücadeleyi zaferle sonuçlandırmıştır. 30 Ağustos günü ülkemizde her yıl coşkuyla 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutlanmaktadır. Milli gün ve bayramlar her yıl coşkuyla kutlanır. Milli gün ve bayramlar milli birlik ve beraberliğimizi güçlendirir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda sınıflarımızı süsleriz, panolar hazırlarız, şiir okuma, koro, halk oyunu gibi etkinliklere yaparız. Milli bayramlarımızı okullarda ve meydanlarda coşkuyla kutlarız. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'ne yönelik her ders yılının ikinci haftası boyunca anma programlar düzenleriz.